Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber karaçam kozalağı kaynatacağım. Dallarından da aldım arkadaşlar. Bunlar bakın sakız. Kırılmıyor, görüyorsunuz. İçinde sakız var. Bunun sakızları kozalağımızın içine katışsın. Bakın arkadaşlar. Onlardan da koyuyorum. Düdüklüde kaynatacağım arkadaşlar. Birazını reçel, birazını da düdüklüme suyunu alıyorum. Birazını reçel yapacağım arkadaşlar. Birazını da şurup yapacağım. Astıma, bronşit olanlara. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben kendim yıllardır da kullanıyorum. Karaçam'dan aldım bu sefer. Bu karaçamı da kaynatacağım. Şurup yapın, reçelini yapın, kompost. Kendi köyümüze çıktık gezelim diye. Oradan çamlardan topluyorum elimle. Şekerli şekersiz nasıl istiyorsanız arkadaşlar o şekilde kaynatabilirsiniz kozalakları. <coughs> Çok güzel. Şifalı arkadaşlar. Bunun uç kısımlarını da şöyle uç kısımlarını da alın arkadaşlar. Şu uç kısımlarından koparın ki sakızlar içine girsin arkadaşlar. Şunları bakın, içinden bunları sakız. Evet, geri kalanı da arkadaşlar buraya hepsini koydum. Geri kalanı da güzel gelen ayrıyetten bir tencerede koyacağım arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, ister pekmezini yaparsınız, isterseniz reçelini yapın. Ne istiyorsanız o şekilde kaynatabilirsiniz arkadaşlar. Düdüklü tencereme koyacağım. İyice kaynatacağım arkadaşlar. Yumuşasıya kadar kozalaklarımı. Birazını da ayrı. Evet arkadaşlar, bazıları bunun içine limon atıyor. Limonun atması bir faydası yok arkadaşlar. Limonu ben kaynattığım zaman, suyunu süzdüğüm zaman bunu sadece suyunu alıyoruz. O zaman limonu koyuyorum ki limonun ayrı bir vitamin arkadaşlar, biliyorsunuz. O limondan kozalan suyu çok güzel. Enfeksiyonu, boğaz enfeksiyonu, astıma, bronşit olan arkadaşlara çok güzel faydası var o arkadaşlar. Akciğerleri temizliyor. Deneyen faydasını görecek arkadaşlar. Deneyin bir. Denerseniz faydasını görürsünüz inşallah.
Bu kurumuşları da alıyorum arkadaşlar. Kurumuşlarını alıyorum. Bunun rengini güzel olsun diye. Sadece bembeyaz olmaması için. O yüzden kurulardan da koyuyorum ki parlak renkli olsun. O yüzden birkaç tane de kurusunu attım. Bunu da ayrıyeten tencerede bakın arkadaşlar. Birkaç sefer yıkayın. Sadece bir seferde olmuyor arkadaşlar. Çünkü pürçüklerden suyun rengini görüyorsunuz. Değiştirelim arkadaşlar. Yıkayın birkaç sefer. Bakın arkadaşlar, düdüklüye koyduğum suyu ben iki sefer burada da süzdüm bu şekilde. Süzün, ne kadar güzel yıkarsanız o kadar temiz olur. İki sefer süzdüm arkadaşlar suyunu. Şimdi kaynatacağım. Bu kadar kozalan var. Evet arkadaşlar, küçük kavanozlara koymanız lazım. Büyük kavanozlarda olduğu zaman arkadaşlar belki bozulma da yapabilir. Bu şekilde ufak kavanozlar, reçel kavanozlar var evde. Onları koyacağım ben. Küçük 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 alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Kozalaklarımız suları çıkıyor buradan. Bastırdım. Yaklaşık 40 dakika kaynatacağım arkadaşlar. İyice yumuşasıya kadar kaynasın. Evet arkadaşlar, düdüklüde kaynattım kapağını. Biraz soğuk su çekiyorum. Evet arkadaşlar, açıyorum. Arkadaşlar, buram buram çam koktu. Bakın suyuna bakın, görüyorsunuz. Arkadaşlar, suyunu görüyor musunuz? Buram buram kapağını açınca çam koktu.
Büyük kabağı doğal.
Evet arkadaşlar, güzel güzel süzgeçten süzdüm gördüğünüz gibi arkadaşlar kozalağımı. Arkadaşlar, kozalan suyu gördüğünüz gibi kıpkırmızı çıktı. Süzdüm. Bu da süzgeçte olanlar arkadaşlar. Bunları atacağım. Birkaç tanesini ayırıyorsunuz arkadaşlar. Küçüklerini kavanozun içine koyuyoruz ki çam kokusu hala kalsın. Buram buram çam kokuyor arkadaşlar. Kara çam kozalağı. Pürçükleri. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Evet arkadaşlar, suyunu çıkardım. İçine de ayrıyetten kaynamamış kozalaklardan da attım. Bakın arkadaşlar. Bunu şeker koyacağım. Çok kozalakla koymuyorum arkadaşlar. Kozalakların suyunu alıyorum. Çünkü Kozalaklar kendisi bir işe yaramıyor suyunu çıkardıktan sonra. Kavanozlarda fazla olmasına gerek yok. Az koymam gerekiyor. Bunları koyacağım arkadaşlar. Bunu da şimdi şekeriyle kaynayacak, içinde kalacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu şurup olarak kaynatacağım. Şekersiz. Sadece suyunu çıkartacağım. İçine ayrıyetten kozalaklarını koyacağım. Arkadaşlar burada 1 kilo kadar şeker var. 1 kilo şekeri koyacağım. Suyum fazla arkadaşlar. 2 kilo falan su var. Bunun tadını siz kendiniz damak zevkinize göre ayarlayın. Reçeline, şeyini, şurup yaparsanız şeker koymayın arkadaşlar. Pekmez yaparsanız da pekmeze de ağzınızın tadına göre ayarlarsınız arkadaşlar. Ben bunu pekmez, reçel ne sayarsanız o şekilde. Evet arkadaşlar, 2 adet limon koyuyorum yarım yarım. Bakın küçük parça, bir de büyük parçadan kestim. Evet arkadaşlar, 2 adet yarım yarım limon koydum. Bir limon sayılır. Evet, 2 tane limon attım, yarım ortadan kestim. Bu şekilde arkadaşlar kaynatıyorum. Bakın arkadaşlar, burada dedim kaynatın kaynatın. Koyutmaya çalışıyorum arkadaşlar, biraz koyulsun. Kozalakla kalacak. Kavanozun içine bu şekilde atacağım arkadaşlar. Önce kaynattığım kavanozları kozalak. Önce kaynattığım kozalakları attım arkadaşlar. Bunları sonradan koydum. Bunlar kalacak içinde. Her kavanoza bir adet kozalak koyacağım. Tencere buralardaydı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekti. Kağıdımı alıyorum. Bakın arkadaşlar, şunu soğumaya bırakacağım. Bunu reçel olarak yapacağım arkadaşlar. Kahvaltılarda da yiyebilirsiniz isterseniz. Bunları atmayın arkadaşlar. İçinde kalmasın. Bunları suyunu sıkacağım. Kabuklarını alıyorum arkadaşlar. Biraz soğuduktan sonra suyunu sıkacağım. Bu şekilde de sıkabilirsiniz isterseniz.
Anneanne, yiyecek mi?
Evet arkadaşlar. Bakın elimden koyuldu. Çok güzel rengi. Pırıl pırıl. İsterseniz bunu reçel olarak da isterseniz aç karnına sabah akşam bir kaşık yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu tatlı, biraz tatlı. Evet arkadaşlar, 3 tane kavanoza koydum. Bakın arkadaşlar. Evinizde olan herhangi bir kavanoza da koyabilirsiniz. Kapaklarda ben bunları bıçakla açmadım arkadaşlar. Ilık böyle ocağın üzerinde kısık ateşte ısıtıp açabilirsiniz. O zaman tekrar kapak almanıza gerek yok. O şekilde açmıştım. Hava almıyor. Vakumlandı. Üzerine bezle kapatacağım. Bu 3 kavanoz reçel arkadaşlar. Reçel olarak yaptım 3 kavanozu. Bu şekilde alt üst kapayım, vakumlansın. Bu tam da olmadı arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Şimdi kapatalım. Geri kalanını da şurup olarak ya da pekmez olarak yapacağım arkadaşlar. 1 kilo şekere bu kadar çıktı arkadaşlar.